Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyelerinin organizasyonuyla gerçekleştirilen Balık Festivali renkli görüntülere ev sahipliği yaptı. 5000 ekmek arası balık vatandaşlar tarafından kısa sürede tüketildi. Yarışmalar ve gösterilerle şenlenen festivalin amacıysa ticari potansiyeli arttırmak. Kahramanmaraş'tan gelen görüntülerse Antalya'da imrenilerek izlendi. Çünkü deniz kıyısı olan Antalya'da balık festivalleri yok denecek seviyede.
Denize kıyısı olmayan Kahramanmaraş'ta balık festivali düzenlendi. Antalyalı balıkçılarsa belediye yetkililerine seslendi.
Hem esnaf hem de vatandaş balık festivallerinin daha da artmasını talep etti.
Belediyeler teşvik etsin, yer göstersin, yapalım desin. Bütün balıkçılar toplansın, yapalım. Ne olacak? Festival yapmak zor bir şey değildir ki. Bir yer gösterecekler, teşvik edecekler. Biz de balıkları bulup gelecekler. Yapacağız, pişiririz.
İster misiniz?
İsteriz, niye olmasın ki? Her şeyin bir günü olsa güzel olmaz mı sence? Her şey oluyor. Sevgililer günü oluyor, balıklar günü de olsun.
Yakışır, güzel yakışır. Ama yakışır da belediye izin veriyor. Belediye izin verecek.
Belediye hizmet verecek, yapacağız.
He.